Samipaşazade Sezai, Bir Mezar Taşı Yazıtı. Seslendiren Duygu Çevik. Bu taşın altında bir ciğerden merhametli, bir kalpten hassas, bir ruhtan yüce, bir bahar sabahından taze olan vuslat yatıyor. Bu düşüş, ayakta olan bütün varlıkları gelecek kaygısıyla yaralasa yeridir. Sevgilinin gözlerindeki ışığın söndüğü, vuslatın ürkek kalbinin durduğu, ilahi bir güzelliğin toprağa dönüştüğü yer bu topraklardır. Bu bir avuç toprak, içinde yatan meleğe, ilahlığının yakınında bir vuslat dairesi yaratmak için midir? Ey kainat! 20 yaşında verem şahidesi olan bu ruh besleyici kızı bu taşın altından, bu toprakların içinden kurtararak sonsuz yıldızlarına bir zühre daha ilave etmek için ezeliyetinle, ebediyetinle, güneşlerinle, aylarınla bu mezarın ayak ucuna in. Orada ağlayarak bulacağın Sezai'nin döktüğü gözyaşlarını, hayatının bu taştan, emellerinin bu sınırından ileri gidemeyerek yokluğa dönüştüğünü vuslatına haber ver. Ey yok oluşun peşine düşen ziyaretçi! Bu mezarı büyük bir hürmetle ziyaret et ki, burada gömülü olan bir iffet ve güzellik alemidir. Sami Paşa, merhumun cariyelerinden olan Kafkasya'nın bu asil kızı, yaratılışının soyluluğuna ve iffetinin şanına layık şekilde hürmetler, muhabbetler içinde yetiştirilmiştir.